Biliyorum. Çok eski, çok yıpranmış ama
Yo, ben buradan çok daha kötü durumdaki yerlere adam ettim.
kabul ediyorsunuz yani.
Elbette.
Ben size güvenebileceğimizi biliyordum.
Elmas Bey, siz bana en zor zamanımda yardım ettiniz. Beni Ekrem'den kurtardınız.
Buraya en kısa zamanda sizin istediğiniz şekilde döşeyelim. Benim hastaneye dönmem gerekiyor.
Yoksa Alin Hanım'a mı bir şey oldu?
Bu kahpeler yakamızdan düşmüyor. Peşimizi bırakmıyorlar. Ebru ablayı vurdular.
İyi mi peki? Durumu nasıl?
Komada.
Ben de sizinle gelebilir miyim?
Sabri Bey, başsavcım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ertuğrul Karahan'ı yakalamışsınız. Bu hızlı çabanızdan dolayı sizi takdir ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Yine emirlerinizi bekliyorum.
Emir demeyelim de sizden ufak bir ricam olacak. Bu adamı mümkün olan en uzun süre içeride tutmanızı istiyorum. Birkaç hafta yeterli olacaktır.
Siz hiç merak etmeyin. Senin ne işin var burada? Kim çıkardı seni?
Neler oluyor burada Savcı Tamer?
Efendim, ben tam sorgusunu yapıyordum ki bakanlıktan bizzat telefonla arayıp Ertuğrul Karahan'ın gözaltında tutulmaması rica edildi.
Ben sana ne dedim dünkü çocuk? Hani ne kadar tutabildin beni burada? Siz beni ne zannediyorsunuz?
Bugün salınmış olabilirsin. Ama yarın geleceğim, yine alacağım seni. Bundan sonra nefesimi ensende hissedeceksin.
Senin nefesin daha süt kokuyor delikanlı.
Savcı Bey. Biz seni ne güzel içeride temizlettirecektik. Tertemiz olacaktı. Ama madem eski bağlantılarını kullandın, çıktın dışarı, o zaman yarın bir gün bir sokak köşesinde biz de senin içine dışına çıkarttıracağız.
Bu sonun başlangıcı Sabri. Kan üzerine kurduğunuz bu hükümdarlık kendi kanınızda boğulacak ve yok olacak. Bu sonunuzun başlangıcı.
Sen kimi tehdit ediyorsun?
Sen bu genç yaşında para ve mevki için köpeklik yapmaya utanmıyor musun?
Sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim Ertuğrul Karahan.
Biz göreceğimizi çoktan gördük.
Sakin olun savcı bey, sakin olun.
Nasıl sakin olayım Sabri Bey? Görmüyor musunuz? Elini kolunu sallaya sallaya çıktı gitti.
Tamam ya. İcabına bakacağız. Biz sizinle daha çok işler yapacağız savcı bey. Biz sizinle daha dost olacağız. Benim birkaç mühim iş halletmem lazım.
Bundan sonrasında önün çok açık.